Rağmen Kadir öğretmenimiz yılmadı. O da canından bir şeyler kaybetti. Kendine en yakın olanlarını kaybetti ama biliyor ki hala sizin aileleriniz sizleri ona emanet etti. Sizi o emanetlere sadık kalmak, onları düzenli devam ettirmek için eğitime ara vermedi. Sizinle beraber yol yürümek istedi ve sizi yalnız bırakmamak adına bu eğitim sürecini devam etti. Ben bunun için de kendisine ve kendisi durumunda olan diğer bütün meslektaş arkadaşlarıma şükranlarımı iletiyorum. Güzel gönüllü, güzel kalpli çocukları eğittiği, eğitimlerini devam ettirdiği için tekrar tekrar şükranlarımı sunuyorum. Eyvallah, selam. İyi dersler, öğretmenler gününüz tekrar kutlu olsun. Rabbim sağlık, sıhhat.
Biraz geniş görün.
Canım öğretmenim, sen yardımcı oldun bana, benle ilgilendin, ben seni çok seviyorum canım öğretmenim. Sen beni eğittin, bana çaba sarf ettin, ben seni çok seviyorum canım öğretmenim.
Yazmayı sen öğrettin, yaşımı sen belledin, hesabımı sen kavrattın biricik öğretmenim. Güzel şarkı söylüyorum, güzel resmi yapıyorum. Hepsi senin eserin biricik öğretmenim.
Öğretmenler Günü çok mutluyum. Öğretmenimi çok seviyorum. Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Okulda olduğum için çok mutluyum. Çocuklarımla beraberim. Zaten hastalık döneminde de hayallerimde bu vardı. Yani çocuklarla beraber olduğum için sonsuz mutluluk içerisindeyim. Kendi çocuklarımla sanki Muhammed'imi bunlarda görüyorum. Bunlar hepsi benim çocuklarım. Hepsi bizim geleceklerimiz.
Sağ olsunlar. Onlar da bana yardımcı olmak için ellerinden ne geliyorsa yapıyorlar. Ben ayağa kalktığım zaman bir bakıyorum biri değneklerimi getiriyor işte, biri sandalyemi çekiyor, biri başka şeyler yapıyor. Sağ olsunlar yani. Geliyor mesela, öğretmenim bir ihtiyacım var mı? Sanki yani onlar bana anne baba oluyorlar.
Allah bizi.
Hareket diyoruz. Evet, hareket çeşitleri nelerdi çocuklar? Evet kızım.
Dönme, sallanma, yön değiştirme, hızlanma, yavaşlama.
Evet.
Sallanma.
Ve sallanma hareketi. Bakın 5 çeşit hareket var çocuklar. Durağa yaklaşan bir otobüs ne hareketi yapıyor?
Yavaşlama.
Yavaşlama. Mesela saatin akrebi yelkovanı ne hareketi yapıyor? Dönme.